Merhaba gençler. Bu dersimizde Cumhuriyet döneminde halk şiiri, Cumhuriyet döneminde halk şiirine bakacağız. Biliyorsunuz Türk Edebiyatı'nda halk edebiyatı geleneği kaynağını iki çizgiden alıyordu. İslamiyet öncesi karanlık çağ dediğimiz destan devri koşuk, uzun koşuklardan oluşan, doğal koşuklardan oluşan doğal destanlar. Bir de aşıklık geleneğine bağlı olan yine koşuklardan oluşur. Ozan Baksı geleneğinin Cumhuriyet dönemine kadarki yansımaları, o da apayrı bir edebiyat havuzunun, denizinin akıtmış olduğu ırmağının ta Cumhuriyet dönemine geldiği süreci ifade eder. Halk edebiyatı tekke tasavvuf edebiyatı kolunda da Ahmet Yesevi ile Türk edebiyatında başlamıştı. Ozan Baksı geleneği de ayrıyeten Türk edebiyatında aşıklık geleneğinde başlamıştı. Destan geleneğindeki anonim halk edebiyatı anlayışı da ayrı bir koldan, halk edebiyatının ayrı bir kolu olarak yine Türk edebiyatındaki sürecini, gelişimini günümüze kadar hatta getirtmiştir. Burada bizim üzerinde duracağımız nokta söyleyeni belli olan ürünler, yani aşıklık geleneği Türk halk edebiyatı çizgisini sürdüren sanatçılara, onların edebiyat anlayışlarına bakacağız. Burada dikkat etmeniz gereken unsur aşıklık geleneği günümüzde de devam ediyor olması. Bu geleneğin bazı dönemlerde ister istemez sekteye uğradığı bilinmektedir. 16 ve 17. yüzyıllarda özellikle Aşık Ömer'in divan edebiyatı sanatçıların yaptığı toplantılarda, konuşmalarında, meclislerine katılması, o edebiyat anlayışını da tekrar gündeme getirmesi ve bunların halk edebiyatı nazım şekli ile divan edebiyatının klasik ürünlerini de kullandığını ve halk edebiyatının tekrar aşıklık geleneği çerçevesinde canlandığını görmekteyiz. Yani dalgalanmalar bazen olmuş, geriye çekildi, öne atıldığı dönemleri olmuştur. Ama hiçbir zaman o doğal kaynağından akıtmış olduğu suyun son damlasını görememişsiniz. Hep akan kısmetiyle gelen, varlığını devam ettiren bir şiir geleneğimizdir. Ozan Baksı geleneğinden gelmiş, günümüze kadar devam eden, hala da Kars, Iğdır, Çukurova, Konya, Kastamonu, Kayseri Maraş arası Sarız ilçesindeki ozanların aşıklık geleneğini sürdürdüğünü, devam ettirmeye çalıştıklarını biliyoruz. Evet, demek ki ana çekirdek ne burada? Aşıklık geleneği ve günümüzde de bu aşıklık geleneğinin devam edilmiş olması. Birçok ilimizde Aşıklar Bayramı yapılmaktadır. Buna dikkat edeceğiz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda Aşıklar Bayramı'nın oluşturulması önemli. Aşıklar sazları ve sözleriyle Türk kültür ve zevkinin inceliklerini, halkın sıkıntılarını dile getirmekte ve yorumlamaktadırlar günümüzde. Cumhuriyet döneminde olduğu gibi halk edebiyatı geleneğini sürdüren, dikkat edin, şairler yetişmiştir. Bunların en önemlisi hiç kuşkusuz Aşık Veysel'dir. Hatta şöyle bir ifade de kullanmaktayız. Halk edebiyatının son büyük ustası Aşık Veysel olarak geçmektedir. Bu ifadeyi kullanıyoruz. Dikkat etmeniz gerekmektedir. 20. yüzyıl halk şiiri, yani Cumhuriyet dönemi halk şiiri, kullanılan sade dil ifadeye dikkat edin. Halk söyleyişleri dikkat ediyoruz ve dikkat edin, tema bakımından kendisinden önce gelen halk şiirinden bağımsız değildir. Yani kendine ait, kendine özgü yapıyı devam ettiren bir geleneğin Cumhuriyet dönemindeki yansımalarıdır. Ona da dikkat ediyoruz. 20. yüzyıl halk şiiri binlerce yıldan beri halkın tercümanı olduğu için dikkat edin, güncelliğini korumaktadır. Yani destan geleneğinden, aşıklık ozan baksı geleneğinden gelmiş günümüze kadar devam etmiş ve daima halkın bağrından çıkmış sanatçılarca veya halkın kendisi tarafından ortaya konmuş olan ürünlerin zamanla aşıklık geleneği çizgisinde güçlenerek ortaya çıkıp devam etmesi hiçbir zaman onun canlılığını, güncelliğini ortadan kaldırmamış, aksine güçlendirmiştir, kuvvetlendirmiştir. Daha anlaşılır, daha halk sorunlarının kolay bir şekilde dile getirilmesi hususunu güçlendirmiştir. Halk şiirinin bitmesi ancak o dili kullanan halkın yok olmasıyla mümkündür. Tabi bu da mümkün değildir. Yani halkın kullandığı sözcükler, halkın kullandığı kelimeler, halkın bağrından çıkmış olan sıkıntılar, halkın duyuşları, aşkları, acıları, hüzünleri, başarıları, başarısızlıkları hepsi saz teline dokunularak yansıtılmaya çalışıldığı için halk var olduğu müddetçe, halkın dili yaşadığı müddetçe halk edebiyatı varlığını devam ettirmiştir, ettirecektir de. Dolayısıyla başka <coughs> şiir toplulukları gibi geldi 5-10 yıl etkisini hissettirdi. Sonra topluluk dağıldıktan sonra canlılığını yitirdi. Halk edebiyatında böyle bir şey yok. Halk edebiyatı bir gelenektir. Halk edebiyatı asırları aşan bir gelenektir ve çağlar boyu ilerledikçe, çağlar ilerledikçe onun bağrından çıkan, onu emzirten kültürün bir yansıması olarak gittikçe büyür, güçlenir ve varlığını devam ettirmeye çalışır. Ha bazen teknolojik gelişmeler nedeniyle ayak uyduramama gibi süreçler olabilir ama sonuçta halk olduğu için, halkın kullandığı o dil olduğu için bu sanat anlayışı, aşıklık geleneğindeki halk edebiyatı çizgisi devam etmiştir. Cumhuriyet dönemi halk şiirinin özelliklerini sizlerle maddeler halinde değerlendirmeye çalışırsak bunun için neler söyleyebiliriz? Birlikte bakalım. Usta çırak ilişkisi. Aşıklık geleneğinin en önemli unsurlarından bir tanesi doğaçlamaydı. Usta çırak ilişkisine dayalı sanatçılar yetişiyordu, yetiştiriliyordu. Bu Cumhuriyet dönemi sanatçıları için de geçerlidir. Genel olarak saz eşliğinde şiir söyleme geleneği vardır. Bu saz eşliğinde şiir söyleme geleneği doğaçlamaya dayanır. Aşıklık usta çırak ilişkisinin geleneğine bağlıdır. Dikkat edeceğiz. Yani saz eşliğinde şiir söyleme geleneği devam edilmiştir Cumhuriyet döneminde de. Saz çalma geleneğine uymayıp, bak dikkat edin, normalde halk edebiyatı aşıklık kolu geleneğine aykırı bir durumdur. Buna kalem şairleri adını veriyoruz. Şehirlerde yaşayıp ya da saz çalmadığı halde aşıklık geleneğini sürdüren, o düzeyde, o geleneğe bağlı şiirler yazan sanatçılar olarak geçer. Dikkat edeceğimiz unsur saz çalmayı bilmediği halde ya da çalmadığı halde sade şiir yazan şairler de vardır. Böyle bir cümle soru kökünde geldiğinde aşağıdaki sanatçılardan hangisi bunun en güçlü ismidir? Ya da sanatçılardan hangisi buna uygun eserler vermiştir? Cumhuriyet dönemi halk edebiyatı şiiri için ifade geçtiği vakit cevabınız Abdurrahim Karakoç. Benzer sanatçılar da var ama ağırlıklı olarak bu sanatçımızdır. Tekrar söylüyorum, saz çalma geleneğine uymayıp sade şiir yazma becerisini kazanmış, güçlü şiirler yazmış, Cumhuriyet dönemi halk edebiyatı şairleri diye kullanırlarsa, soru gelirse Abdurrahim Karakoç aklınızda kalsın.
Bu dönem halk şairleri ne yapmışlardır? Şiirlerinde geleneksel konuların yanında güncel konuları da ele almışlardır. Geleneksel konular neydi? Aşk, sevgi, ayrılık, yalnızlık, deprem, doğal afetler, bunlar ele alınıyordu. Tabi yoksulluk temaları o dönemde de ele alınmaktaydı. Ama güncel konular son dönemlerde siyasi konular olsun, toplumsal duyarlılığa karşı saz eşliğinde dillendirdikleri şiirleri olsun, biraz siyasal konuların da, güncel konuların da Cumhuriyet dönemi halk şairlerin, ozanlarının dikkatini çekmiştir. Bu sanatçılar tarafından gündeme getirilmiştir. Ve çok sıcak ve aktif bir şekilde hatta bu konulara temas etmişlerdir. 19. yüzyıl halk şiirine göre Cumhuriyet dönemi halk şiirleri daha sade bir dille söylenmiştir. Doğaldır bu. Dilin sadeleşmesi süreçlerine baktığınız vakit, örneğin şöyle söylesek, İslamiyet öncesinde Türk dilinin en saf, en arı olduğu dönemdir. Aşıklık geleneği, Ozan Baksı geleneğine baktığınız vakit yine sadedir. 16-17. yüzyıla geldiğimizde Aşık Ömer örneğini vermiştim. <clears throat> Oradan divan edebiyatı sanatçılarının meclislerine katılıp divan edebiyatı sanatçıları gibi zengin kafiyeyi kullanmak, aruzu kullanmak, sanatlı söyleyişi yakalamak gibi bir arzuları vardı. Hatta Koşmanın kalenderi, semai, vezni aher, satranç gibi nazım şekillerini aruzla yazdıklarını görüyoruz. Doğal olarak orada dil ne olacak gençler? Ağırlaşacaktır. Mahallileşme akımı halk edebiyatı Tanzimat dönemine geldiğimiz vakit o dönemde halk edebiyatının dili o dönemin yansımalarını bize verir. O dönemde kullanılan dilin özelliklerini verir. Ama Cumhuriyet dönemindeki Türk edebiyatının temel unsuru neydi? Dilde sadeleşme çabalarının başarıya ulaşması, artı Cumhuriyet döneminde konuşma dili ile yazı dili arasındaki farkın ortadan kaldırılmasıydı. Bu Cumhuriyet dönemi halk sanatçılarına baktığınız vakit aşıklık geleneğiyle eserlerini icra etmeye çalışan sanatçılara baktığımız vakit buna paralel olarak daha sade bir dille ürünlerini verdiklerini görmekteyiz. Yani bunu doğal karşılayacağız. Demek ki böyle bir yargı, böyle bir soru geldiği vakitte dikkat edeceksiniz. 19. yüzyılda aşıklık geleneğini yürüten, sürdüren sanatçıların kullandığı dil ile Cumhuriyet dönemi 20. yüzyıl sanatçılarının kullanmış olduğu dile bakıldığı vakit bir kıyaslamaya gidildiğinde 20. yüzyıl halk edebiyatı ozanlarının 19. yüzyıl ozanlarına nazaran daha sade, daha akıcı bir dil kullandıklarını söyleyebiliriz.
Divan şiiri etkisi ve Arapça, Farsça sözcüklerin kullanımı bu dönemde oldukça azalmıştır. Zaten ne dedik? Yabancı kökenli kelimelerin artık kullanılmaması esası üzerinde durulmuştu. Konuşma diliyle yazı dili arasındaki farkın kaldırılması halk edebiyatı kolunun o sade dil, yalın, akıcı anlatımını beslemiştir diye ifade edebiliriz. Bu dönemde hangi sanatçılar etkili olmuş? Şöyle bir baktığımızda 20. yüzyıl halk şiirinin önemli temsilcileri Aşık Veysel Şatıroğlu, Ozan Baksı geleneği, aşık geleneği Türk şiirinin yani halk şiirinin son büyük ustası kabul edilir. Son büyük ustası yani bu halkanın bu zincirin son halkası, son büyük temsilcisi olarak yorumlanır. Aşık Mahzuni Şerif toplumsal duyarlılığıyla, keza Aşık Feymani, Aşık Reyhani, Aşık Sefil Selimi, Şeref Taşlıova, Murat Çobanoğlu, Abdurrahim Karakoç özellikle halk edebiyatı ve aşık edebiyatının önemli temsilcileri bölümünde yer alınabilecek sanatçılar. Yani burada dikkat edeceğiniz isimler bir Aşık Veysel Şatıroğlu, Aşık Mahzuni Şerif ama ÖSYM çizgisinde daha çok özellikle Şeref Taşlıova'ya dikkat edin, Murat Çobanoğlu, Abdurrahim Karakoç ve Aşık Veysel. Bunlar özellikle Milli Eğitim ders kitaplarında da etkilidir. Dikkat edeceğiz gençler. Cumhuriyet dönemi halk edebiyatının şöyle genel bir perspektifini, kısa bir özetini yaparsak, geleneğin devamı esas alınmıştır. Usta çırak ilişkisi anlayışı devam etmiştir. Geleneğe bağlı temaların yanında toplumsal duyarlılığı ifade eden güncel konulara devam edilmiştir. Dörtlük nazım şekli kullanılmıştır. Usta çırak ilişkisi esası dikkate alınmıştır. Sade bir dil kullanılmıştır. 19. yüzyıl ile 20. yüzyıl sanatçılarının kullanmış olduğu dil kıyaslandığı vakit 20. yüzyıl sanatçılarının kullandığı dilin daha sade, daha akıcı ve anlaşılır olduğu söylenebilir. Cumhuriyet dönemi Türk şiiri ve temsilcileri ile ilgili kısa da olsa size bu konu hakkında bilgiler verdik değerli gençler. Cumhuriyet dönemi Türk halk şiiri ile ilgili dikkat etmeniz gereken hususları sizlere anlattık. Hepinize iyi günler dilerim.